Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. A yüz bire kadar gidiyorum. Şöyle <laughs> sokaktan dolaşmamak için buralarda genelde sokaklarda aradan, hani bir ön sokaktan bir arka sokağa geçmek için aralarda böyle geçişler var. <laughs> Genelde ben yolu uzatarak gidiyordum da bugün şöyle aradan gitmeyi tercih ediyorum. Abi öyle geçiyorsunuz. Ana bir bakıyorsunuz A yüz bir karşınızda. İşte genelde çok var böyle sokaktan sokağa geçişler, iyi düşünmüşler bence. Neyse, süt alacağım. Kek yapacağım. Keki sütlü yapmayacağım ama sütte kullanacağım tabii ki. Ay, ne anlatıyorum acaba? <laughs> Her neyse. Bakalım bir şeyler kalmışsa onlara da bakarım. Ben öyle çarşamba, perşembeyi takip edemediğim için ne kalıyor ne kalmıyor, hangi gündeyiz çok fazla adapte olamıyorum. Evet, spor aletleri gelmiş demek ki. Hepsinden evde var, duruyorlar. Şu güzelmiş ama küçükmüş. Bu tarafta ne var? Hala kırtasiye ürünlerden. Değişik bir şey yok. Maket bıçağı setiymiş. Neyse, sütümü alayım da vakit kaybetmeyeyim. Burada ne varmış? Tencere seti. Artık evde görüşürüz sizlerle. Ha, şurada da indirim varmış bak Pril'de. Çöp torbası, iki ta-, üç tane de bulaşık deterjanı. Sıvı sabun. A B C'de sekiz kilogramı kırk liraymış. Boya seti. Varmış bir şeyler bak burada.
Buradaki inşaat da başladı artık. Vallahi e, zemini kazarken ev sallanıyor böyle. Habire diyoruz deprem mi oldu? Hayır, bir rüzgar çıkmış. Şuradan yufka alacağım girmeden. Çok da vakit harcadım dışarılarda ya. Hemen işlerimi yapmam lazım. Alayım da geçeyim. Nihayet karşınıza gelebildim. Hemen hızlıca direkt yani mutfağa daldım. Ellerimi yıkadım ve artık hemen hızlıca kekimi çırpmaya başlayacağım. Klasik kek. Ama nasıl kek? Sütsüz çay, çaylı kek. Ne yapıyorduk? İki tane yumurtamızı kırıyoruz. Şekerle iyicene çırpıyoruz. Hep aynı yönde. Kekimizin güzel kabarmasının en önemli püf noktası aynı yönde mikserle yumurta ve şekeri çırpmak. Şu kadar şeker iyidir. Hadi başlayalım. Güzel beyaz olana kadar kekimi çırptım. İçine birazcık sıvı yağ akıtıyorum. Birazcık da kalıbımın içine akıtıyorum hemen. Şimdi çayım nerede? Heh, çayımı da koyuyorum. Bir dakika kadar daha çırpmaya devam ediyorum. Şimdi sıra geldi kuru malzemelere. Kabartma tozu, vanilin, kakao ve un. İlk önce şöyle bir karıştıralım. Şimdi her tarafı yine batırmayayım ben. Kekimiz hazır. Ne yaptık? üç dört dakikada kekimizi yapmış bulunmaktayız.
Normal makarna yok mu ya?
Kabımı da yağlamıştım. Hemen kabımın içerisine alıyorum. Ve yüz seksen derecede yaklaşık otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Benim fırınım yine soğuk, yine soğuk.
Evet. Hadi bakalım bunu fırına gönderelim. Keki fırına atmamla hemen yufkalarımı da kestim. Bir yufkayı on iki parçaya böldüm. Şöyle şu şekilde. Ee, kaç gündür yaptığım böreklerden, poğaçalardan kalan harçlarım vardı. Dolaba koymuştum. Onlar ziyan olmasın diye. Onları hemen şöyle kalın sigara böreği şeklinde saracağım, fırınlayacağım. Burada patates harcım, orada kıyma harcım var. Yetmezse dolapta lorum var. Burada ne var? Yoğurt, maden suyu ve sıvı yağ var. Burada da tabağımın içinde yine maden suyum var. Şöyle güzel güzel onları da sarayım. Bunlar yenilir evde. Güzel olur. Hem de iç malzemelerim yabana gitmemiş olur. Bu sigara böreğinden daha kalın olarak fırın böreği olarak sarılacak.
Kalem böreği onun adı.
Ee, arkadan replik geliyor. Kızım diyor ki kalem böreği onun adı. <laughs> Şöyle böreklerimi sarmaya başladım. Bunun için çok ince yufka olmasa da olur. Her şekil yufkadan oluyor bu zaten. Kalem böreklerimiz yani. Sos sürmedim.
Ay nihayet bir taraftan mutfağı topluyorum, bir taraftan böyle yine bulaşık çıkıyor. Allah'ım anlamadım gitti bu işi. Kekim hazır. Üzerine çikolatalı sos yaptım. Kendim yaptım sosunu da. Ee, kakao, süt, nişasta ve şekerle yaptım. Ve krem şanti koydum. Böreklerim de şuradalar. Onlar da ılık ılık duruyorlar. Gelen giden burada durur. Onları atıştırırlar zaten. Bunu da dolaba koyacağım şimdi. Ee, iyicene soğusun, şantiler erimesin diye. Vallahi inşallah güzel olmuştur. Böyle soslu bir kek yapmak istedim. Hem tatlı yerine de geçsin istedim. O yüzden bunu yaptım. Yoksa normal keklerden yapacaktım. Zaten kek biraz daha e, yumuşak bırakıyoruz bunu. Ununu biraz daha az koydum. Daha yumuşak bir kek. Şu ortalarını deldim deldim, sosunu döktüm ve krem şantisini işte en son yaptım. Şöyle Antep fıstığı. O kadar. Ne yapayım? Dışarı çıkayım. Arkadaşımla bir, bir yere uğrayacaktık. O hediye bakacaktı. Oraya gideyim bari. Ondan sonra akşam yemeğimizi gelince yeriz. Biz geldik ve baharat takımı almaya karar verdik. Ama hangi baharat takımı? Şunu çok beğenmiştik. Ee, bu ama teşhir kalmış sadece, böyle şeylisi yok. Kutulusu yokmuş. Şimdi şuna bakıyoruz. Bunu beğendik. Bununla bu aynı model, sadece biraz şey farklı. Bu da güzelmiş. Şöyle bakıyoruz şu anda ama karar şey baharat takımına karar verdik.
Güzel onlardan alacağım. Bak suratını kapattım.
Bu da güzel. Neyse buna karar verdi Yelo Hanım. Vakumlu kapak gene güzel.
Bunu alabilir miyim?
İnşallah onun da kutulusu falan. Bütün kapakları kontrol et Yeliz.
Şimdi alacağız onu, çıkacağız buradan. Eve geldik. Birazcık yemek yedik. Biraz dinlendim. Şimdi ne yaptım? Tatlımdan kestim. Kekimden içi çok güzel. Görünmüyor öyle ama gayet güzel bir içi var. Şimdi çocuklara da servis yapacağım parçaları. Ondan sonra oturacağım, keyfime bakacağım. Videomu da burada sonlandıracağım. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.